Merhaba, çevre alan ilişkisiyle ilgili ikinci videoda buluştuk. Burada soruyu yazdım ben. Kareliler takımıyla oluşturulan ve alanı beş santim, beş birim kare ve olan olan diyecektik buraya. Olan çevre uzunlukları farklı şekiller çizelim dedik. Kareliler takımı deyince kenar uzunlukları bir birim olan karelerden bahsediyoruz. beş birim kare alanı beş birim kare olması için bu birlik karelerden, birim karelerden beş tane yan yana koyduğumuzu düşündük. beşini yan yana koyabiliriz. Birer birim kenar uzunlukları. O zaman buradaki alanı ve çevreyi hesaplayalım. Alanı ne olur? Çevresi ne olur? Alanı zaten bir kere bir, bir. Hepsi birer birim karelik olduğu için zaten soruda da vermiş beş birim kare. Çevreye geldiğimde kısa kenarı bir, uzun kenarı toplam beş birimdir. Toplayıp iki ile çarpıyorum. iki çarpı bir, beş daha altı, on iki birim oldu. Çiziyorum altını veya şöyle yuvarlak içine alayım, on iki. Şimdi bu beş birim e, kareliler takımından bir tane kareyi aldık. Bunun altına koyduk. Şekli biraz değiştirdik. Kenarlar yine bir, bir, bir. Evet. Hepsi bir. Alanı bir. Her birinin alanı bir, bir, bir kere bir, birden. Alanımız bir, iki, üç, dört, beş. beş birim kare. Çevreye bakıyorum. Çevremiz kenarlarını toplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. üç, bir daha, bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yanlış saymışım. on iki birim çevremiz. Şimdi daha derli toplu bir şey olsun. Böyle daha toparlak bir şey olsun istiyorum. O yüzden bu kareliler takımından bir tane daha kareyi alta taşıdım. Alanlarımız yine bire birlik. O zaman toplam alan bir, iki, üç, dört, beş birim kare. Değişmedi. Çünkü beş tane kare kullandım. Çevreye geldim. Kırmızıyla sayayım. Şuradan başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevresi Çevresi on birim. Gitgide azalıyor çevre. on iki idi. Yine on iki. ona düştü. Şuna bakıyorum. Burada e, yine alanlarımız bir sürü değişik şekil oluşturabiliriz. Ben birkaç tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim kare alan. Çevreye bakıyorum. Sayalım. Şuradan başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, yine on iki çıktı. Şimdi burada şunu fark etmemiz gerekiyor. Eğer kareliler takımıyla şekiller oluşturacaksak ve çevrenin en kısa olmasını istiyorsak, en az çevreye sahip olmasını istiyorsak oluşturduğumuz şeklin, o zaman daha derli toplu bir şekil yapmamız lazım. Ama çevrenin daha büyük olmasını istiyorsak yay, yay, yayacak şekilde kareleri yerleştirmemiz daha iyi olacak uzunlamasına. Ama çevrenin azalmasını istiyorsak daha toparlayıcı bir şekil oluşturabiliriz. Diyelim ki örneğin yine kareliler takımıyla, şuraya kısaca yazıyorum. Kareliler takımıyla alanı dokuz birim kare olan bir dik, dikdörtgen olan dikdörtgenlerden A. Çevre uzunluğu en küçük. Çevre uzunluğu en küçük şekli çizelim. O zaman böyle uzun bir şekil çizmemiz lazım. dokuz tane kareyi yan yana koyarsak çevre uzunluğunu en küçük seçmiş oluruz. iki, üç, sekiz, dokuz. İşte çevre uzunluğunun, özür dilerim, en büyük çevre uzunluğunun en büyük olması için, çünkü küçük olması için daha derli toplu olması lazım. bire bir. Burası bir, iki, üç, dört, dokuz dedik. sekiz mi dokuz mu? Ha, alanı dokuz dediğimiz bir kere dokuz, dokuzdan dokuz. dokuz. Şimdi bunun çevresini hesaplıyoruz. iki çarpı toplamı bir, dokuz daha on, yirmi birim olur. En büyük B diyorum. B'de de çevre uzunluğu çevre uzunluğu en küçük olsun. Derli toplu, düzenli bir şekil yapıyoruz. Şöyle dokuz olması için üçe üçlük bir kare yapabiliriz. Böylece bakın bunları yan yana. Şurada da böyleydi, ben çizmedim ama kareler. Burada da Şöyle üçe üç birime üç birimlik bir kare, dikdörtgen veya kare çizdik. Bunun alanı alanı üç kere üç dokuz birim kare. Çevresine baktığımızda toplayıp iki ile çarpıyorum. iki çarpı üç, üç daha altı, iki kere altı on iki birim oldu. Bakın uzun bir şekil yaptığımızda çevre büyük. Daha derli toplu şekil yaptığımızda çevre küçük oldu. Bir tane daha soru çözüyoruz. Örnek diyelim. Alanı alanı elli santimetre kare olan ve kenar uzunlukları doğal sayı olan dikdörtgenlerden dikdörtgensel bölgenin uzun kenarının, böyle sorularda çok çıkıyor. Uzun kenar diyor, kısa kenar diyor. Uzun kenarının alabileceği, uzunluğunun alabileceği değerler toplamı soruluyor. Alan demiş. Hemen şuraya dikdörtgenimi çiziyorum. Uyduruk. A, A, B, B. Alan dediği için A çarpı B elli santimetre kare. Çarpımları elli olan sayıları yazıyorum. bire elli, ikiye yirmi beş, beşe on. Kenar uzunlukları kısa kısa kenarlar bunlar, uzun kenarlar bunlar olacak şekilde seçil, seçilir ancak. İşte bize uzun kenar uzunluğunu sorduğu için uzun kenar ya elli ya yirmi beş ya da on birim olacak. Bunların toplamını soruyor bize. elli artı yirmi beş artı on toplam seksen beş birim olur. Santimetre. Birim değil, santimetre. seksen beş santimetre olur. Son sorumuz. Evet. İki tane dikdörtgen çizeceğim.
Biri bu. Biraz daha şişman diğeri. Şöyle. Bu A dikdörtgeni, bu da B dikdörtgeni. Bunun on üç santimmiş uzun kenarı. Bunun da bu kenarı on santimmiş. Şöyle diyelim A, B, C, D, E, F, G, H. B, C kenarı on üç santim. E, G, H. G, H kenarı on santim. Soru şöyle, çok yazmayacağım soruyu. Yukarıdaki dikdörtgenlerin kenar uzunlukları pozitif tam sayıdır. Evet. Ve çevre uzunlukları eşittir. Şöyle yazayım. Çevre A eşittir çevre B. Buna göre diyor A dikdörtgeninin alabileceği, A dikdörtgeninin alabileceği alanının en küçük değer için A dikdörtgeninin alanının alabileceği en küçük değer için alanın A bir, şöyle diyeyim, A'nın alanının en küçük olmasını istiyorum. Bunun en küçük olması alacağı değer için B dikdörtgenin alanı kaç santim olur? Şuranın en küçük değerini bulacağız ve ona göre devam edeceğiz. Şimdi çevreler birbirine eşit dediği için buradan başlıyorum. Şuraya x desem, buraya da y desem. Kısa kenar ve uzun kenarı böyle belirlesem. Bunun çevresi toplamlarının iki katı iki çarpı x artı on üç eşittir. B dikdörtgeninin çevresi iki çarpı on artı y.